Başlayalım ama öncelikle isterseniz de neden Bank Direkt şirketini kurmaya karar verdiniz ve Bank Direkt faaliyetlerini hangi alanda devam edecek?
Şimdi Bank Direkt firmamız bir aracı firma aslında. Hizmet verenlerle, ki bu finans sektörünü daha çok temsil eden bir yapıdan bahsediyoruz. Hizmet alanlar bu şu an itibariyle reel sektör ve bireysel müşterilerimiz olabilirler. Her iki cephede de bir çok kuvvetli bir iletişim kurabilecek, profesyonel bir alanda satış danışmanlığı, bir bilgi danışmanlığı yapabilecek bir destek kuvvet aslında Bank Direkt. Böyle bir yapıdan yola çıkıldı. Bizler kariyerimizin belli bir dönemini bankacı olarak bugünlere kadar sürdürdük. Bundan sonra da profesyonel olarak bundan sonraki kariyerimizi ise artık hizmeti alanlar tarafında onların belki de çok iyi ifade ettiler misafirlerimiz. Bir iletişim problemi var aslında. Hizmet alanlarla hizmet verenler arasında. Bizler bu iletişimin içerisinde iletişimin sağlıklı gitmesini, bu iletişimin hizmet alanlar tarafında daha işlevsel olmasını ve sonuçlara, almak istedikleri sonuçlara daha hızlı, daha kısa yoldan, daha zorluklara fazla göğüs germeyi gerektirmeden ulaşmalarını sağlamak için yola çıktık. Dolayısıyla bizim aslındaki ana gayemiz bu iletişimi daha sıkı bir temelde kurmaktı.
Böyle bir gereksinimin olduğuna inandınız ve yola bu noktadan çıktınız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
Peki yola bu noktadan çıktığınızda aslına bakarsanız zorlu bir yol.
Kesinlikle.
Çünkü benzeriniz de yok, öyle değil mi?
Çok yeni bir kuruluşuz zaten.
Bugüne kadar onu da isterseniz.
2 aylık bir kuruluşumuz var.
Malzeme.
Buradaki en önemli bakış açımız aslında empati oldu bizim. Dolayısıyla bizler bu masanın bu tarafında otururken karşı tarafında oturan sektöre, reel sektör olabilir, KOBİ'lerimiz olabilir, bireyler olabilir. Dolayısıyla hizmet alan kategoride kim var ise şu anda onların gözlüğüyle ama bankacılık etik hareketleriyle birlikte onları bir araya getirebileceğiz. Böyle bir yapımız var. Böyle bir avantaj yakaladık kendi içimizde.
Evet.